görmüş olduğunuz sekizlik çuk temiz. Elimdeki yaptığım makas çeliğinden bıçağımız. Buyurun. En ufak bir şey yok ağzında. Tekrar vurabiliriz. Buyurun. Bıçağa da bakılsın. 1800 yıllardan bu yana demircilik mesleğimiz devam etmekte. En güzel demircilikte işinin uzmanı olmak. Şu görmüş olduğunuz bıçak bizim bu bölgenin fasulye bu bıçağı diye geçiyor. Bu 1800-2000 derecelerde bu ocakta ısındıktan sonra bu dövülerek yapılan karbon çeliği. Bundan sonraki yaptığımız aşamaları bu bıçak biraz geç kaldı, artık geç oldu. Ondan sonra biz şuna geçtik, e, kurban bıçaklarına. Kurban bıçağı deyince kurban kesmek bilmeyen bir vatandaşın kendisi bıçak nasıl kullanılacağını bilemez. Önce kendisi kesecek yüzecek. Ondan sonra en güzel şekilde bu malzemeyi işleyecek. Görmüş olduğunuz çelikten çubuk çeliği. Ve biz bunları güzel fırınlattırdık, fırında çelik e, sulattırdıktan sonra kendimiz bu şekilde ağızlarını en güzel şekilde açıyoruz. Ve burada bir herhangi bıçağı elimize aldığımızda bunu en son kendimiz kullanacağımız şekilde alıyoruz. Örneğin şu bıçağı oradan bir sıradan bir bıçak aldım şu şekilde. Bak bu şekilde tüy alır. Bu işi yaparken gönüllü yapıyoruz. En güzel şekilde. Benim yaşım 61. 50 yıldır bu işi yapıyorum. Sadece sıcak demirde, bu balta, bu 44 yılım geçti. 10 yaşında başladım. Dedem demirciydi. Dedemin dedesi de demirciydi. Onun babası da demirciydi. Daha önce biz bu işi köyde yapıyorduk. Yedigerli köyünde. Ve köyümüzde buraya inerli, de Alaplı merkeze inerli de 17 sene oldu. 17 senedir de burada yapıyoruz. Ve işimizin uzmanıyız elhamdülillah. En güzel şekilde bu işi sürdürmeye devam yap sürdürmeye çalışıyoruz. Bu sıfır balta. Üzerinde bunun keser var, bunun normal de var. Bizim bölgemiz fındık bölgesi. Şu malzeme ne kadar ince olursa Çalışırken fırdağa kesinlikle zarar vermez. Dal budamasında, dal kesiminde. Bunun yanı sıra biz tamir de yapıyoruz. Mesela şu görmüş olduğumuz balta tamir olan balta. Sıfırda hiçbir farkı yok. Yedigelli köyü bıçak üzerine ünlüdür. Bunun için biz İstanbul'dan, Bursa'dan, Bursa bıçak Yatığı ama şimdi orada bizim belli müşterilerimiz var. İstanbul, Adapazarı, Bolu, Düzce. Biz e, bu bıçakları oralara da gönderiyoruz. Ve hiç o, en azından vatandaş gönül rahatlığıyla kullanıyor bıçağımızı bizim. Bizim işçiliğimiz biraz önce olduğu için iyi bıçak ucuz olmaz. Fabrikasyon bıçak çıkartmıyoruz. Ve bizim bıçaklarımız gerçekten kaliteli. Her bu bıçağıyla da yarıştırabiliriz. 2000 derecede tabi burada su sıcaklığı çok ağır oluyor. En az günlük 2,5 litre su içiyoruz. <laughs>